Arkadaşlar merhaba.
Peydası şu sok. Ha, bunu sok. He. Sökme bu. Taksana oraya.
Elmas. Evet Elmas. Videodayız Elmas, videodayız.
Yavaş.
Ya kaç acım şuradan ya.
Merhaba de.
Bak.
Merhaba arkadaş. O benim tabletim. Arkadaş dur.
Ben çekeceğim sana.
Arkadaşlar, bugün babaannemi göstertiyoruz. Babaanne, dua oku. Bas.
Bana da var.
Dua oku babaanne.
Namaz kılacağım kızım.
Dua oku dua.
He he, okuyacağım. Sen bana su getir deme. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü. La hayyu ya Allah. Ya Hayyu ya Allah.
Arkadaşlar, bugün bu dedemi gösteriyoruz. Dede. Dedem hemen küfür der. Kaktüsünü gösteriyorum. Kaktüsün de şarjı bitmiş değil mi?
Abone olun bu kanala.
Tamam tamam, kaktüs alacaklar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay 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 demiyorum.
Beğeni de atın lan. Beğeni de at.
Tamam, beğeni.
Geliyorum ha.
Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam, atacaklar değil mi? Tam göstermeyeceğim. Arkadaşlar, bugün Eslem'i gösteriyorum.
Arkadaşlar merhaba. Bu Elmas'ın kanalı. Elmas'ın kanalına hemen şey yapın. Abone olun, like atın. Bildirimlerini açın. Onun videolarını anda haberdar olabilirsiniz. Kanalın ismini söyleyeyim. Fatma Başar.
Evet arkadaşlar, bugün dede
Elmas.
Arkadaşlar, Hantuğ yapıyor. Squid Game gibi, Squid Game yapıyor ya. Hani Squid Game kıyafetleri istiyor da. Ama annemi göstermeyeceğim. O çünkü bize kızıyor değil mi Esra?
Arkadaşlar ben sana çekeyim. Sen kendini çekemiyorsun.
Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın benim kanalıma. Babaannem, dedem çekiliyor, güzel yapıyor. Bay bay. Bay bay.